Merhabalar, hepinize hayırlı kandiller diliyorum. Bugün sizler için orijinal kandil simidi tarifi hazırlayacağım. Dilerseniz vakit kaybetmeden tarifime geçeyim. Şöyle yüz yirmi beş gram oda sıcaklığındaki tereyağımı kabıma aldım hemen hızlı bir şekilde. Üzerine şöyle yine malzemelerin tamamının oda ısısında olması şartıyla iki yemek kaşığı da yoğurdumu üzerine ilave ediyorum. Beyazını üstüne sürmek için ayırdığım bir adet de yumurtanın sarısını ekliyorum. Sarısını ekledikten hemen sonra şöyle bir yemek kaşığı kadar da sirkemi ekliyorum. Yine şöyle bir fincan yüz yirmi beş milim e, fincanda e, ayçiçek yağımı ekliyorum sıvı yağ. Bunu da ekledikten sonra şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuzum var. Tuzumu ilave ediyorum. Şöyle bir buçuk yemek kaşığı kadar da toz şekerim var. Bunu da ilave ediyorum hemen. Onu da hızlı bir şekilde ilave ettikten sonra şöyle bir çay kaşığı kadar da kabartma tozumu ekliyorum. <coughs> Spatula ile şunları hafifçe bir karıştırdıktan sonra üzerine unumu ilave edeceğim. Burada toplamda üç su bardağı elenmiş unum var. Şöyle hemen spatulamı sıyırmak istiyorum. Orijinal kandil simidinden hiçbir farkı yoktur. Malzemelerin tamamının oda ısısında olması bu tarifte de öteki hamur işi tariflerinde de çok önemlidir. En önemli püf noktası hatta budur. Bu şekilde çok güzel bir hamur elde edeceksiniz. E, dolayısıyla da hamur ne kadar güzel olursa simitleriniz, kurabiyeleriniz, poğaçalarınız da o kadar güzel tutacaktır. Şöyle malzemelerle güzelce bir karıştırdıktan sonra geriye kalan unumu da ilave ediyorum. Hamurumu iyicene bir yoğurdum. Şurada tekrardan şöyle bir yoğuracağım ki iyice bir özdeşleşsin. Hamurun kıvamını zaten görüyorsunuz, yumuşacık, ele yapışmayan çok güzel bir hamur oldu.
Şöyle bu kadar yeterli. Şimdi şu büyüklükte parçalar koparıyorum. Bir ceviz büyüklüğünde, orta boy bir ceviz büyüklüğünde olması yeterli olacaktır. Şu şekilde. Şöyle toplamda yirmi sekiz adet beze oluştu. Yani yirmi sekiz adet kandil simidi çıkacak demek. Şöyle hemen. Evet arkadaşlar, şöyle şurada karışık çörek otu ve susam hazırladım. Şurada yumurta akım var. Şurada da sadece yumurta var. Şey şurada da sadece susam var. Şöyle hazırlamış olduğum bezeleri elimde şöyle biraz silindir haline getirerek hemen şuradan şöyle birleştirip şöyle uç kısımlarını birleştirip şeklini güzelce bir düzelttikten sonra öncelik yumurta akına, ardından da şöyle bolca susama batırıyorum. Şu şekilde hazırlanmış oluyor. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime diziyorum. Buradaki işlem artık çok basit. Bezelerimden bir tane el, elime aldığım zaman şöyle hafifçe bir yuvarladığım zaman zaten kendiliğinden hamurum yumuşacık pamuk gibi olduğu için uzuyor. Şöyle uç kısımlarından birleştirip şöyle şeklini bir düzelttikten sonra şeklim de zaten çok kolay oluşmuş oluyor. Öncelik yumurta akına, ardından susama batırıp fırın tepsime diziyorum. Şöyle simitlerimi hazırladım. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırına göndereceğim. Yaklaşık on beş yirmi dakika kadar tutmanız yeterli olacaktır. on yedi on sekiz dakika sonunda şöyle simitlerim pişmiş oldu. Sizlere de tekrardan yakından içinin kıvamını da göstereceğim. Gönül rahatlığı ile bu tarifi yapabilirsiniz. Yapmışken komşularınıza da dağıtabilirsiniz. Kandil günü çok sevap olacaktır. Başta kutlamıştım ama tekrardan hepinizin Regaib Kandilini kutluyorum. Nice e, Regaib kandilleri görmek dileğiyle.
Şöyle kıvamını da gösterdim. Gördüğünüz gibi pul pul dökülüyor. Kıyır kıyır harika bir kandil simidi oldu. Tarifimi burada sonlandırmak istiyorum. Umuyorum ki tarifimi beğenmişsinizdir. Yeni tariflerimde yine sizleri bekliyor olacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.